Kimsin lan sen?
Kim olduğumu söylersem seni öldürmek zorunda kalırım.
Ne?
Dün gece sınır kapısından geçtin. Saat üç gibi Aksaray'da bir otele yerleştin. Karnın acıktı, gittin çorba içtin. Vesaire vesaire.
Polis misin sen?
Emekliyim.
Bak, anlaşabiliriz.
Ben senin gibi teröristlerle anlaşmam. Hele ki başına ödül koymuşlarla.
İstihbaratçı mısın?
Emekliyiz dedik ya lan, caz yapma. Otur şuraya.
Kelepçe ne- neden takıyorsun?
Bu benim hobim. Senin gibi şerefsizleri kelepçeliyorum.
Konulan ödül için mi?
Evet. O para devlete kalsın diye. Yetimlerin hakları senin gibi şerefsizlere harcanmasın diye. Anladın mı? Şimdi çok konuşma. Telefonum nerede?
Terör arananlar ihbar hattına hoş geldiniz. İhbarlarınız ve kişisel bilgileriniz güvenliğiniz için gizli tutulacaktır.
Alo, buyurun.
Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Dinliyorum.
Kağıthane merkezde terk edilmiş binada elleri bağlı bir terörist var.
İlgileniyorum. Lütfen hatta kalın.
Al bakalım.
Kardeş ne haber?
Kardeşim iyidir.
Geliyorsun değil mi?
Gelmem mi ya?
Oğlum arkadaki gürültüler ne lan?
Ya sorma. Eski arkadaşlar zorla saçma sapan bir yere getirdiler beni. Neyse konuşuruz akşam oğlum. Çok özledim be.
Ben de. Geç kalmayın.
Tamam tamam merak etme.